Evet arkadaşlar, merhaba, ben Kayra. Bugün sizinle birlikte Stickler Legacy oynuyoruz. Ne biliyor? Neyse. Onlar ne? Neyse, öğrenelim kendi amacım. Sakın bir var. Evet. Devam ediyoruz. Tamam. Madem yaptım. Evet. Dokundum. Ve tamam. Götürüyor. Ama başlıyor. Bastım. O. Hadi sen kanala abone olup like attın mı? Devam ediyoruz. Bunu alayım. Oynamadım. Ya bunu ne yapacağım? Sokakta dakika var, defans var. Evet, doğru bilmişsin. Tamam. Ben konuşsam daha iyi kullanırım bence. Oynayamıyorum. Onların ben şey yaptım, bir dakika tekrar yapmak istiyorum. Tekrar yapacağım. Tekrar. Aslında bir kere oynamıştım galiba. Ama eskiden yani. Daha 7-8 yıl önce. Neyse. Yani falan. Bunu niye açamıyorum? Niye ki veriyor ki? Neyse, madencilerini alayım. Aa, garip bölünmüş. Çok garip ya. O ne? Yıldız aldım. 163 tane yiyemezsin. Şu an anlayaysam ne ola? Bir dakika, onlar ne? Bakalım. Ne? Onlar o. Türkçesini unuttum. Bir dakika. O sarı ne işe yarıyor? Dur. Hani öyle ne bazen ne biliyorum da. Bunlar ne? Bunlar ne bilmiyorum. Garip. Çok garip.
Neyse sorgulamayacağım. Aksi istiyorum ben. Aksi. Aksi yükleneceğim. Ya. Ona basarak bir şey sarıyorduk. Yoksa tamam bastım. Biz ters kırıyorduk ya galiba bu oyunda. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam bakıyorum kardeşim. Ne olur. Hadi belki daha kaçayım. Fazla ne istiyor? Göz çıkarmaz. Çıkarım yani. Özür. Bay bay, ben kaçtım. Evet. Tamam ediyoruz. O öldü. Bir dakika, benim askerim var. Dalın abi. Dalın. Niye dalamıyorum? Ne? Oyunu bayağı güncellemişler. Acaba başka bir şey eklediler mi? Neyse arkadaşlar, sorgulamayacağım. Saldırın aslan parçaları.
Ne zaman geliyor bunlar ya?
Bir dakika. Saldırın. Hadi yaparsınız aslan parçaları. Hadi. E bunlar her dur geç birazcık 10 saniye falan geçiyordu. Doğru. Unutmuşum bayağı bir ya oyunu. Kafadan vurunca daha fazla vuruyorduk diye hatırlıyorum. Hayır, o şey geçerli mi? Hayır sen. Beni bir saniye arka. Sen niye kaçıyorsun ya? Kolaysınız. Şimdi o ne? O ne? Onlar ne? Son artık kendi yolumuzu sağlayabiliyor muyuz? Oha. Niye bunlar eskiden yoktu ya? Eskiden çok daha biliyorum. Neyse. Bakalım. Bunlar bayağı güçlü. Hadi saldırın. Ben orada gibi yapacağım. Bu ne şimdi? Biz de kesinlikle o ne işe yarıyor? Çünkü zombi atıyordu. Yani parça atıyordu. Yeniliyordu o parça da. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bunlar niye bak böyle gidiyor? Bizimkiler niye böyle gitmiyor? Arkadaşlar.
Hadi saldırsanıza böyle. Niye keyif yapıyorsunuz ya? Saldırın hadi. Evet, doğru hatırlıyorum. Vay be, ne kadar geçmiş oyun. Canımı rahat bırak. Gözü baktığında da servis göreceksin. Bir sebep çek. Hadi gidelim. Ben musiki haline getireyim vallahi. İstemiyorum. Ana. İstemiyorum kardeşim. Bir git ya. Reklam istemiyorum seni. Evet, onları yüklendim. Şimdi. Sen. Bu da kız bölümüydü. Evet, kız bölümüymüş. Onu üst üste üst altına yapacağım. Belli oldu. Evet. Evet. İyi güzeldirmişim. Adamlar üstüne saldıracağım. <laughs> Tezgah kuracağım. Tezgah zamanı. Son saat bekliyoruz. De. Savaşa gidelim. Hey. Abi planım var. Bu yüzden iki tane video yiyeceğim arkadaşlar. O yüzden iki part yapsam videoyu. Ops, yanlış yaptım. Aslında onu bu seri oraya koşan daha iyi. Çünkü adam canlandırıyor. 122 abone olmuş arkadaşlar. Abone olup like ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, cansınız. Evet. Bunlar hala yok burada gariban gariban. Saka saka saka. Gelin ya da. Gelin gel. Gel pis pis gel. Pis gel sen de. Gelsene, korktun mu? Aa. Vuramadı da. Oy oy oy, tamam. Sakinleşin be ya. Tamam. Tezgah time yapmayacağım. Arkada ordumu kırıyor.
Bu sefer galiba altın kalkanlı olan şey yoktu. Sen yok ettin kale. Yo. Sen tek başıma seçtim. Dalın askerlerim. Dalın. Dövün onları. Kızlar onların daha güçlü olabilir. Ama bizim karşımızda onların yok. Dalın aslan parçaları. Evet. Geri çekin aslan parçaları ölün. Geri dalın aslan. Evet. Benim takımdaysanız gelme. Gelmeyin. De. Ölemeyiz. Gelmeyin. Beyler siz geri çekin. Bana atarız tuttuk gözünüz ya. Hatayı yapsın yüzünüzden. Bakın kaleye vurmayacağım ya. Hop. Bölüm biraz korku kaçmış olabilir. Ama tekim tek. Sonra yapayım acı. Abi tamam. Salın beni. Bekleyin siz bekleyin. Ay aslanlarım. Gelin. Peki geldi. Başlangıca gittim. Tamam. Sarka sarka. Sarka sarka. Sarka la. Aa bitsin ama bu oyunda ya. Kaç defa kadar kule vuracağım. Heh bitti. Kulelerin adamları uzaktan uzaktan indirdim. Kolaydı. Kaç dakika. Tamam. Böyle mi? Reklam mı? Reklam istemiyorum. Okey. Evet tamam. Hatırladım.